Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size edatlar konusunu anlatmaya çalışacağım. Edat nedir? Öncelikle ona bakalım. Bir kere cümle içinde tek başına anlamı olmayan bir sözcüktür edat. Tıpkı bağlaçlar ve ünlemler gibi. Bunlar cümlenin içinde kullandıklarında cümleye değişik anlam ilgileri katan sözcüklerdir. Ve bizim karşımıza çıkacak başlıca edatlar şunlardır arkadaşlar. Gibi edatı sanki, göre, kadar, için, üzere, e doğru, e karşı, e karşın, e rağmen, edeyin, edek, den dolayı, den başka, ile, yalnız, ancak, sade, sadece, tek, bir ve denli kelimeleri. Burada dikkatinizi çekmek istediğim bazıları var arkadaşlar. Bazı edatlar var. Mesela ile edatı. İle kelimesini gördüğümüzde cümle içinde onun yerine ve bağlacını getirdiğimizde anlamlı oluyorsa cümlemiz bu edat olmayacak. Bu bağlaç olacak. Eğer cümlenin anlamı bozuyorsa o zaman burada ile sözcüğünün edat olmasından bahsedeceğiz. Yine aynı şekilde yalnız ve ancak kelimelerine dikkat edelim. Bunlarda da bu kelimelerin yerine cümle içinde ama kelimesini getirdiğimizde eğer cümlemiz anlamlı oluyorsa bu da edat değil bağlaçtır diyeceğiz. Ancak cümlenin anlamı bozuluyorsa edattır diyeceğiz. Tabi bunun bir de zarf olarak veya sıfat olarak kullanımı var. Onlara da örnekler vereceğim. Dikkat etmemiz gerekiyor bunlara. Arkadaşlar tek tek bu edatların hangi görevde, hangi anlamda kullanıldığını bir görelim. Mesela gibi edatına baktığımızda annem melek gibi biriydi cümlesini görüyoruz. Burada benzerlik ilgisini kurdu. Annesini meleğe benzetti. Yine zil çaldığı gibi dışarı çıktık ifadesinde zil çalar çalmaz anlam veriyor. Tezlik bildirdi. Zaman anlamı kattı arkadaşlar. Birazdan fırtına çıkacak gibi dediğimizde ise burada da bir tahmin, olasılıktan bahsediyor. Sanki edatına baktığımda benzerlik ilgisi kurabilir. Everest sanki dev bir çadırdı gibi. Everest tepesini çadıra benzetti. Babam, babam sanki seni dinler de diyerek burada inanmama anlamı katabilir. Sanki birazdan yağmur yağacak cümlesinde olduğu gibi tahmin, olasılık bildirebilir. Göre edatımız var ama bu edatın daha çok kullanımı göre şeklinde değil arkadaşlar. E göre şeklinde ortaya çıkıyor. Buna dikkat edelim. Sana göre hangimiz suçlu ifadesine baktığımızda burada kanaat, görüş bildirdiğini söyleyebilirim. Bu sınav dünküne göre daha kolaymış dediğimde ise karşılaştırma yapmak için kullandım. Kafama göre bir dost bulamadım örneğinde arkadaşlar uygunluk, kafama uygun, anlaşabildiğim anlamlarını kattığını görüyorsunuz. Şöyle bir soru var arkadaşlar, ona bir bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gibi kelimesi sanki bütün bunları yapan o değilmiş gibi gayet sakindi cümlesiyle aynı anlamda kullanılmıştır diyor. A şıkkına baktığımda burada öncelikle üstteki verilen cümleye bakayım bir. Buradaki gibinin kattığı anlam herhalde şu. Yani bütün bunları yapan o ama o değilmiş gibi tersine anlamı veriyor. O ablası gibi güler yüzlü ve candan davranmaya özenirdi derken burada ablasıyla olan benzerliğini ifade etti. Adana şıkkı olamaz burada. Bursa'ya baktığımda arkadaş soruları bildikçe Kendisi biliyor gibi seviniyor ifadesini görüyorum. Burada da yine ne var? Aslında üstteki veriyle aynı. Nasıl yani? Sorular bilen kim? Arkadaşı, kendisi değil. Ama sevinen kim? Kendi bilmemesine rağmen kendisi seviniyor. Tersinin anlamını verdi arkadaşlar. Cevabımız Bursa olacak burada. Bir diğer edatımız arkadaşlar kadar edatıdır. O da mesela zaman anlamı katabilir. Bu işi akşama kadar halletmeliyim örneğinde gördüğünüz gibi. Elmalar yumruğum kadar derken burada da benzerlik ilgisi kurduğunu görüyorum. Durakta bir saat kadar bekledim derken burada yaklaşık zaman anlamı veriyor. Hani bir saat tam 60 dakikaya, bir saat kadar dediğimde ise tam 60 dakika değil de işte 57 dakika, 58 dakika, 63 dakika gibi anlamlara gelecek şekilde kullanılmış. Karşılaştırma yapmak için de kullanabiliriz. Mesela hiç kimseyi senin kadar sevmedim örneği karşılaştırmanın yapıldığı bir örnektir. Tilki kadar kurnaz bir adam dediğinde ise arkadaşlar burada cümleye kattığı anlam derece, ölçü bildirmektedir. İçin edatımız vardır bizim. Mesela amaç cümlesi kurmak için kullanabilirim ben bunu. Ders çalışmak için kütüphaneye gitti. Kütüphaneye gitmesindeki amaç ders çalışmak. Amaç cümlesi kurdu. Senin için herkes iyi şeyler söylüyor dediğinde burada hakkında anlam verdiğini görüyorsunuz. Kardelen benim için apayrı bir çiçekti dediğinde ise burada bana göre anlamını veriyor. Benim için kardelen apayrı bir çiçek, sana göre başka bir çiçek anlamını çıkartıyorum. Trafik sıkıştığı için geç kaldım dediğinde neden sonuç ilgisi verdiğini görüyoruz için edatının. Bu hazırlıkları konuklar için yaptık derken bu hazırlıkların konuklara ait olduğunu, onların faydasına sunulması için, onların yararlanması için yapıldığını söylüyor. Bir de arkadaşlar bu için edatı uğruna yoluna anlamı verebilir. Bu da çocuklar için her fedakarlığı yapardı örneğinde ortaya çıkıyor. Çocuklarının uğruna yoluna anlamını verdiğini görüyorsunuz. Üzere edatımız var bir de. Bu da yarın getirmek üzere arabaya alabilirsin örneğinde olduğu gibi şart, koşul anlamı katabilir cümleye. Teşekkür etmek üzere sahneye çıktı dediğinde amaç bildirdiğini görüyoruz. Amacı ne sahneye çıkmaktaki? Teşekkür etmek. Anlaştığımız üzere yarın buluşuruz dediğimizde şekilde, tarza anlamlarını verdiğini görüyoruz. Uçağımız kalkmak üzereydi dediğinde ise arkadaşlar burada zaman anlamı verdiğini görüyoruz. Bir diğer edatımız doğru. Daha çok doğru edatının kullanımı da doğru şeklinde değil de gene e doğru şeklinde olduğunu söyleyebilirim. Çocuklar sahile doğru yürüyor diyerek yön bildirebilir. Çocukların istikameti sahil veya zaman anlamı katabilir. Akşama doğru buralar sakinleşir de örneğinde olduğu gibi. Burada akşam vakti yaklaştığında dediğini görüyoruz arkadaşlar. Karşı bir diğer edatımız, o da aynı doğru gibi, e doğru gibi arkadaşlar kullanımı vardır ve kattığı anlamlar hemen hemen aynı.
Bu da daha çok e karşı şeklinde kullanılıyor. Buna dikkat edelim. Güneşe karşı yavaş yavaş yürüyorduk derken yönümüz güneşe bakıyordu. İstikametimiz güneşti anlamını verdiğini görüyorum. Zaman anlamı katabilir. Sabaha karşı köye vardık diyerek sabah vakti yaklaştığında güneş doğmak üzereyken anlamlarını verdiğini görüyorum. Burada da zaman anlamı katmış. Başka edatım var ama bunun daha çok kullanımı arkadaşlar den başka şeklindedir. Benden başka herkes maça gitmiş örneğinde görüyorsunuz. Burada benim dışında, ben hariç anlamlarını verdiğini söyleyebilirim. İle edatımız var. Aslında dersin başında söylemiştim. Bu da çokça kullandığımız bir edat ve bağlaç olan ile ile karıştırılıyor. Tekrar açıklamasını yapacağım birkaç defa aklınıza kalması için ama mutlaka arkadaşlar şuna bakalım. İleyi gördüğümüz yerde ve bağlacını getirelim. Cümlem anlamlıysa eğer oradaki ile kelimesi edat değil bağlaçtır. Cümlemin anlamı bozuluyorsa edattır. Annemler uçakla gelecekmiş derken araç olduğunu bildiriyor bize. Yine elini bıçakla kesmiş, burada da gereç anlamı vermiş. Bahçede arkadaşlarıyla oynuyor örneğinde birliktelik kattığını görüyorum. Öğretmen telaşla içeri girdi örneğinde durum bildirdiğini söyleyebilirim. Ağaçların devrilmesiyle yol kapandı örneğinde ise ağaçlar devrildiği için yol kapanmış, neden sonuç bildiriyor arkadaşlar. Hemen şu ile bağlacının ve ile edatının kullanımına iki örnekle bu kısmı geçelim. Şiir ile romanı çok severim örneğini görüyorsunuz. Burada ile kelimesinin yerine ve bağlacını getirdim ve cümleyi öyle okuyorum. Bakın, şiir ve romanı çok severim. Cümlemde herhangi bir şekilde anlam bozulması yok. Dolayısıyla buradaki ile kelimesi bağlaç. Gençken şiirle çok ilgilendim dediğimde ise yine ile gördüğüm yere ve bağlacı getireyim. Bakalım nasıl olacak. Gençken şiir ve çok ilgilendim. Burada cümlenin anlamının bozulduğunu görüyorsunuz ve buradaki ile kelimesinin edat olduğuna hepimiz şahit olalım. Yalnız, sade, sadece, bir ve tek edatlarımız var. Arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şu. Bu yalnız, sade, sadece, bir, tek kelimesi birbirlerinin yerine kullanıldığında edattır. Bir de bunların yerine ama kelimesi gelmezse edattır. Ama kelimesi gelirse o zaman ne oluyor bunlar? Bağlaç oluyor. Özellikle yalnız ve ancak kelimesini birazdan göstereceğim, onda göreceğiz bunu. Dünkü toplantıda yalnız sen yoktun derken sade, sadece, bir, tek sen yoktun diye söyleyebilirim ve buradaki üstte gördüğünüz kelimelerin her birini birbirinin yerine kullanabilirim. İşte bu kullanım edat örneğidir. Ben bu konuda yalnız ona inanırım. Sade ona inanırım. Sadece ona inanırım. Bir ona inanırım. Tek ona inanırım dediğinde ise arkadaşlar gene edat olarak kullanıldığını görüyoruz. Sadece dinlenmek istiyorum örneğinde yalnız dinlenmek istiyorum, sade dinlenmek istiyorum, tek dinlenmek istiyorum kelimelerini veya şeklinde de söyleyebilirim arkadaşlar. Bu da edattır. Pikniğe bir o gelmemişti, sade o gelmemişti, yalnız o gelmemişti, sadece o gelmemişti anlamlarını veriyor. Tek sen misin sevdiğine kavuşamayan örneğinde sadece sen misin, yalnız sen misin diye cümlemi tamamlayabilirim. Bunun da edat olduğunu görüyorum.
Az önce söyledim. Yalnız sözcüğünü gördüğümüz yerde ama kelimesini getirirsem ben, o zaman bu yalnız kelimesi edat değil bağlaçtır arkadaşlar. Dün seni çok bekledim, yalnız sen gelmedin örneğine bakın. Dün seni çok bekledim, yalnızı kaldırayım hemen ama getireyim. Ama sen gelmedin. Burada benim cümlemin anlamında herhangi bir şekilde bozulma yok. Bu da edat, bu da bağlaç olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Tabi yalnız kelimesinin tek kullanımı edatlar ve bağlaçlar değil. Farklı görevlerde de kullanılabilir. Mesela dedem yalnız bir insan dediğimde sıfat olduğunu görüyorsunuz. Sahilde yalnız dolaşıyordu örneğinde zarf olduğunu görüyorsunuz. Sade bir görünüm var derken gene sıfat olduğunu. Sanatçı çok sade yaşıyor derken zarf olduğunu. Onunla bir boydayız dediğinde sıfat olduğunu. Bir sen bir ben biliyoruz dediğinde bağlaç olarak kullanıldığını. Olanları bana bir bir anlattı derken yine zarf olarak kullanıldığını. Çocuk tek kelime konuşmadı derken sıfat olarak kullanıldığını ve son olarak herkes gidince ben tek kaldım cümlesinde zarf olarak bu önceki slaytımızda gösterdiğim yalnız, sade, sadece bir tek kelimelerinin farklı kullanımlarının olduğunu da görebiliriz. Burada kesinlikle cümlenin içindeki anlamına ve görevine çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ancak edatımız var. Bizi ancak oraya ancak sen götürebilirsin örneğinde mesela sadece anlamını verdiğini görüyorum. Bu arabaya ancak 10 milyar veririm derken en çok anlamı verdiğini görüyorsunuz. Tabi ancak sözcüğü de cümle içinde farklı görevlerde kullanılabiliyor. Mesela çok çalıştım ancak ödevimi bitiremedim. Burada ancak kelimesinin yerine hemen ama kelimesini getiriyorum. Çok çalıştım ama ödevimi bitiremedim. Gayet anlamlı bir cümle oldu ve bundan dolayı bunun bağlaç olduğunu söyleyebilirim. Fakat misafirler akşama ancak gelebilirler ifadesinde burada ne zaman gelebilirler? Ancak gelebilirler. Zarf olarak kullanıldığını görüyorsunuz arkadaşlar. Rağmen, karşın, denli, değil ve dolayı edatlarımız var. Bunlar da bağırmama rağmen beni duymadı örneğinde karşınıza çıkıyor. Tersine, aksine anlamını verdi. Fakirliğine karşın hep mutlu biriydi. Bu da yine fakirlik olumsuz bir durumdur, mutluluk olumludur. Burada karşıtlık, zıtlık kurduğunu görüyoruz. Seni ölünceye değin unutmayacağım dediğinde zaman anlamını verdiğini görüyorum. Yağmur geceye dek devam etti derken gene zaman anlamı verdiğini görüyorum. Beni bu denli sevdiğini bilmiyordum derken yine zaman anlamı verdiğini görüyorum. Burası dediğin kadar güzel değildi örneğindeyse arkadaşlar olumsuzluk değil kelimesini gördüğünüz her yerde cümleye olumsuzluk kattığını söyleyebilirim arkadaşlar. Ve siz de bu şekilde kabul eden, onu olumsuzluk katan bir edat olarak kabul edin lütfen. Trafikten dolayı sınava geç kaldım derken burada sebep sonuç bildirmiş. Bakın sınava geç kalmasının sebebi trafiğin yoğun olmasından kaynaklı. Arkadaşlar edatlar hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen eksik olduğunuz konularda bu ders tekrarlarını sık sık yapın. Çok uzun videolar yapmıyorum zaten, farkındasınızdır. Ve hızlı hızlı dinleyip ardından bolca soru çözerek bütün sıkıntılarınızı bertaraf edebilirsiniz. Teşekkür ediyor, iyi günler diliyorum.